Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Daha önce benimle hiç karşılaşmadıysan ben Sena. Bu kanalda hem kitap yorumluyoruz hem de resim yapıyoruz. Geçen hafta da söylediğim gibi bu hafta hem karakalem yapacağız hem de Kuyucaklı Yusuf'u anlatacağım. Elimden geldiğince tabii. Sabahattin Ali'yi genellikle Kürk Mantolu Madonna'yı da çok bilirler. Ama ben Sabahattin Ali'yi ilk Kuyucaklı Yusuf'la tanımıştım. Gerçekten okurken sinirlendiğim, <laughs> çok içselleştirdiğim bir kitaptı. Ve resim olarak da Sabahattin Ali'nin resmini yapacağım karakalem olarak. Dilerseniz videoya geçelim. O sırada ben de tripodu ve başlangıcını çizeyim. Siz de o arada zaten hemen bu köşede görüyor olacaksınız. Bu arada benim diğer karakalem çalışmalarımı, resim çalışmalarımı görmek istiyorsanız İnstagram adresimi buralara bir yere bırakacağım. Genellikle paylaşımlarımı İnstagram üzerinde yapıyorum. Görmek isterseniz buradaki İnstagram adresinden ve açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi ben hemen bir iki saniyede tripodumu ve kadrajımı ayarlayıp geliyorum. Öncesinde taslak olarak çizip geldim çünkü çok uzun sürecekti. O ışığın da kaçmasını istemiyorum. O yüzden hem başlayalım hem neden Kuyucaklı Yusuf? Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali'nin köy hayatını, kasaba hayatını, alt sınıfı işlediği bir roman ve döneminin ilk bu konularına parmak basan yazarı. O dönemde daha çok edebiyat eserleri batılaşma yönünde gitse de Sabahattin Ali daha çok kasaba hayatını, köy hayatının nasıl olduğunu, insanların ne gibi sorunlarla karşılaştığını, kadınların ne tür haksızlıklara uğradığını ve alınıp satılabildiğini anlattığı bir roman. Dil olarak dönemine göre sade, anlaşılır, yalın bir dili var. Romanda fazlaca betimlemelere yer verilmiş ve bunu ustaca kullanmış gerçekten. O kadar usta ki ben gerçekten karakterlere böyle sinirlendiğim anlar oldu. <laughs> Eğer öldürülmemiş olsaydı Kuyucaklı Yusuf'tan ayrı iki roman daha devam niteliğinde roman yazacaktı ve biz ona şahit olacaktık ama ne yazık ki yaşayamadı. Dönemin şartlarına göre sade ve yalın bir dili var. Üçüncü kişi ağzından yazılmış, sanki bir anlatıcı anlatır gibi yazılmış. Romanda çok güzel betimlemeler var. Betimlemeleri çok ustaca kullanmış. Doğa tasvirleri sanki içindeymişsiniz, o yerde bulunuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Anlatıcı ezilen tarafının yanında olduğunu saklamıyor. Bunu hissetmiyorsunuz. Aksine okurun da acıma, sevgi ve isyan duygularını da uyandırmak istemiş. Hikayemize başlayalım. Yusuf Kuyucak'ta doğmuştur.
Annesi babası küçük yaştayken köyü haydutların basması üzerine ikisi de Yusuf'un gözü önünde öldürülüyor. Yetim kalan Yusuf anne ve babasının başında beklerken olay için jandarmalar, kaymakam vesaire geliyor. Kaymakam duruma çok üzülüyor ve Yusuf'u evlatlık ediniyor. Yaşadığı yerden dolayı da o günden sonra ona hep Kuyucaklı Yusuf olarak sesleniyorlar. Adı öyle kalıyor. Kaymakamın Yusuf'tan az küçük Muazzez adında bir kızı var. Yusuf'la ikisi kardeş gibi büyüyorlar. Aynı okula başlıyorlar. Yusuf ne kadar zeki olursa olsun dış etkenler yüzünden ve yaşadıkları sebebiyle dünyaya karşı daha acımasız, daha duyarsız bir çocuk oluyor. Bu yüzden de okuyamıyor. Bir yandan da üvey annesi Şahinde Hanım'ın acımasızlıklarıyla başı dertte. Şahinde Hanım Yusuf'u hiç sevmez, hiç benimsemez. Bulduğu her fırsatta da onu acımasızca hırpalar. Yusuf büyüdükçe Muazzez'e karşı bir şeyler hisseder. Onu bu yüzden sürekli koruma içgüdüsünde bulunur. Hatta annesinden bile. Çünkü ona güvenmiyor ve onun kızına da zarar verebileceğini düşünüyor. Bir gün Muazzez'le birlikte bayram yerine gidiyorlar ve orada kasabanın Külhan Bey'i, kabadayısı olarak havardalığıyla ün salmış Şakir'le karşılaşıyorlar ve Şakir orada Muazzez'e laf atıyor. Bunun üzerine Yusuf Şakir'i dövüyor. Yıllar geçse de Şakir bunu unutmuyor ve Muazzez'i elde etmek için bir sürü çabaya giriyor. İlk olarak da Muazzez'in babası Kaymakam Bey'i kandırmak için, kızını ondan almak için sarhoş ediyor. Sarhoş olunca kumar oynatıyorlar. Kumarla birlikte bütün parasını kaybetmesini sağlıyor. Bu borç karşılığında da Muazzez'i istiyor. Kaymakam Bey'in yapacak hiçbir şey olmadığı için, o kadar parası olmadığı için bu durumu kabul etmek zorunda kalıyor. Yusuf bunu öğrenince bakkaldan, aynı zamanda yakın arkadaşı olan bakkaldan borç para istiyor. Ama bu sefer de Muazzez bakkalla evlenmek zorunda kalıyor. Yusuf bunu şey olarak düşünüyor. Neyse, en azından tanıdığımız, bildiğimiz biri, yani ne kadar onu sevse de. Bu arada Yusuf zaten ona olan duygularını tam olarak kabullenemiyor. Onu sadece kardeşi olarak sevdiği için koruduğunu falan düşünüyor. Bu yüzden de bakkalla evlenmesinde bir sıkıntı görmüyorlar. Ama Şakir o kadar hırslı, o kadar sinirli birisi ki ve o kadar şımarık ki Muazzez'i elde etmek için bakkalı öldürüyor. Düğün günü bakkalı öldürüyor. Kaza süsü veriyorlar. Tabii o kadar varlıklı ve güçlü bir ailenin oğlu ki ceza almadan bu işten sıyrılıyor. Şahinde Hanım ve Şakir birlikte işbirliği yapıp Muazzez'i tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Ama tabii Yusuf yine onu kurtarıyor, onlardan koruyor. Bunun üzerine Muazzez Yusuf'a olan duygularını açıklıyor. Onu nasıl sevdiğini, nasıl aşık olduğunu anlatıyor. Yusuf bunun karşısına çok inanamıyor, şok yaşıyor. Ama sonra o da anlatıyor hislerini ve birlikte içiyorlar. Bu duruma Şahinde Hanım tabii ki de çok sinirleniyor ama Kaymakam Bey Yusuf'u sevdiği için, oğlu olarak gördüğü için ve onun iyi niyetine, saflığına inandığı için kızının mutlu olacağını düşünüyor ve yardım ediyor. Evlenmelerinde, iş bulmasında yardım ediyor. Kaymakamlıkta Yusuf'a iş veriyor yani anlayacağınız liyakat. <laughs> Neyse. Evlilikleri çok güzel gidiyor, işi var, ikisi de çok mutlular. Yusuf sırf Muazzez'in mutluluğu için ailesiyle yani Kaymakam ve Şahinde'nin yanına geliyorlar. Onlarla yaşıyorlar. Bir gün Kaymakam Bey kalp krizi geçirip vefat ediyor. Şahinde kocasının ölmesiyle birlikte evini içki ve eğlence mekanına çevirir. Kaymakam ve Şakir'le birlikte işbirliği yapan Şahinde Yusuf'un köy tahsildarlığına geçmesine neden olur. Böylece Yusuf'u evden uzak tutacaktır. Bunu fırsat bilip kızı Muazzez'i de ne yazık ki fuhuşa zorlar ve Şakir'in kucağına bırakır. Olaylar tabii ki de köyde duyulmaya başlayınca Yusuf'un kulağına da gider. Yusuf bunu duyunca deliye döner ve ne yazık ki Yusuf'un her şeyi kaybetmesine neden olan olaylar yaşanır. Yusuf zaten küçük yaşta ailesini kaybetmişti. Yeni bir aileye kavuştuğunu düşünüyordu. Ama ne yazık ki Şahinde ve oyunları yüzünden elinde avucunda ne varsa her şeyi bir gecede kaybetti. Eğer Sabahattin Ali yaşıyor olsaydı ve o iki romanı da yazabilseydi belki de Yusuf'un bundan sonra daha mutlu olacağı, mutlu bir sonu olacağı romanları olacaktı. Ya da belki de çocukluğunda gülmeyen yüzü hiç <laughs> gülmeyecekti. Ne yazık ki ama bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Keşke yaşasaydı, keşke o diğer iki romanı da yazabilseydi. Şimdi çalışmamız bitti. İmzamızı atalım. Evet. İmzamı da attım. Çalışmayı da şimdi göstereceğim size. Çalışmamız bu şekilde. Ben karakalem yaparken çok keyif alıyorum ve çok seviyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Dediğim gibi bu tür çalışmalarımın hepsi Instagram hesabımda var. Aşağıda açıklamalar kısmında Instagram hesabımı bulabilirsiniz. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Umarım gelecekte fakir zengin ayrımlarının yaşanmadığı, kadın erkek eşitsizliğinin olmadığı bir güne uyanırız. Haftaya başka hikayelerde ve çizimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.